Komutanım! Komutanım! Komutan çık! Çekil!
Umay sakin.
Komutanım! Komutanım!
Umay dur sakin. Sakin anlat.
Geliyorlar, yakındalar. Çok kalabalıklar, çok ağır silahları var.
Dürbün.
Yakındalar.
Hemen dürbün.
Komutanım emirleriniz.
Allah kahretsin.
Komutanım! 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 Araçta bomba var. Tek tip C4 EYP. Çok büyük komutanım, zaman ayarlı. Dümdüz oluruz burada.
Ne kadar kaldı?
4,5 dakika, 4 dakika.
Başçavuşum.
Komutanım!
Bütün sivilleri saklayabildiğiniz kadar arkaya saklamanızı istiyorum. Hepsini hemen hadi.
Emredersiniz komutanım.
Teğmenim.
Emredin.
Tüm tim hazır olsun. Tahribat bölgesinden uzak ama adamları karşılayacak şekilde. Hadi.
Emredersiniz komutanım. Boran, Okan.
Umay şu kadını kelepçeleyin bana. Kadın nerede?
Sakın yüzbaşı. Adam ölür. Yürü.
Umay.
Emredin komutanım.
Açığını bulduğun anda indir şunu.
Emredersiniz komutanım.
Öyle bir şey yaparsan bombaya karşı hiç şansın kalmaz yüzbaşı. Bu kadar insan boşu boşuna ölecek. Bırak beni gideyim.
O bombayı buraya sen getirdin. Bırak şu adamı.
Vakit daralıyor yüzbaşı. Beni almana izin veremem. Bırak beni.
Sana bırak şu adamı dedim. Umay.
Hedef açık komutanım. İndiriyorum.
Bekle, bekle. Bekle Umay.
Bu sadece uyarıydı yüzbaşı. Bırakın beni. Yürü. Ah. Bu da benden sana hediye yüzbaşı.
Ne yapıyorsun sen? Delirdin mi? Aa!
Söylediklerimi yapmazsan ikinci kafana gelecek. Hadi. Sür. Çabuk. Bas gaza hadi bas.
Hadi, hadi.
Yaklaşıyorum. Panik yapmadan hızlı adımlarla.
Hadi arkadakiler de devam devam çık oradan gel.
Hızlı hızlı. Devam edin. Hızlı hızlı.
Devam et. Annem gözünü seveyim bunların sırası değil şimdi hadi hadi.
Gelin.
Gel kuzum gel.
Gel abi.
Hadi. Hadi Yaşar. Yaşar çadırlara bak.
Haydi.
Tamam.
Haydi.
Hadi korkma.
Oğuz Timi, herkes yerini aldı mı?
Timur'la Yaşar da birazdan bize katılacak komutanım. Hazırız.
Ne pahasına olursa olsun. Bizi aşıp sivillere ulaşamayacaklar. Kimse boşa atmasın.
Emredersiniz komutanım. İkimizi de öldüreceksin. Aa, manyak kadın.
Bu nereden çıktı şimdi? Şu kamyoneti durdurun.
Ateş et! Ateş et! Kamyoneti ateş et! Dur, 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 dur!
Ne oluyor ya? Nasıl iş bu? Oğuz, herkes iyi mi? İyiyiz.
Oğuz 8 iyiyim komutanım.
İyiyim komutanım.
İyiyiz komutanım.
Yiğit.
Emredin komutanım.
Boran'la Yaşar'ı al. Dikkatlice inceleyin bakalım orayı. Neler olduğunu öğrenelim bir.
Emredersiniz komutanım. Okan, Boran benimle gelin.
Komutanım, o babaşı size anlatmak istedi ama ben buraya gelmesine izin vermedim. Bu terörist kadının kaçırdığı adamın adı Mesut'muş. Bu herif de dün ele geçirdiğimiz terörist grubun ispiyoncusuymuş aslında. Evet. Yani heriften herkes yaka silkiyormuş ama kimse bir şey yapamıyormuş. Arkası çok sağlam.
Bu da benden sana hediye yüzbaşı.
Mesut. Hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor Mesut. Hiçbir şey. Şimdi bana gideceksin, o obada el silah tutan kaç tane adam var öğreneceksin, anladın mı? Hemen öğreneceksin Mesut, hemen. Haber bekliyorum, çabuk ol. Çabuk!
Lan şansa bak, kadının obadan aldığı adam kim çıktı?
Şans mı diyorsun Ercan? Ben şans olduğunu hiç sanmıyorum. Bu kadın bir şeyin peşinde ama ben bilmiyorum. Henüz bilmiyorum. Umay'a söyle dikkatli olsun. Yiğit'e ateş desteği gerekebilir.
Emredersiniz komutanım.
Timur.
Emredin komutanım.
Sivilleri yerlerine alabiliriz ufak ufak.
Emredersiniz komutanım.
Cabir! Gel buraya!
Lee bak, böyle olacağını bilmezdim. Hiçbirimiz bilmezdik.
Öyle mi? Saldırıyı, o aptal bombayı planlayan sendin, geri zekalı! 3-5 koyun çobanına, onlara turistik ziyarete gelmiş bir manga askere rezil ettin beni.
Bak Lee, kızın suçuydu. O bombayı patlatmalıydık. Böyle plan yapmıştık.
Biliyor musun ne yapacağım?
Lee bak.
Kes! Bak ne yapacağım. Karşıya bir tane mezar yaptıracağım ama gerçekten güzel bir mezar olacak. Üstüne de böyle çiçekler falan diktireceğim. Belki de küçük bir kuş havuzu falan.
Lee hayır bak.
Düşünebiliyor musun? Ama kızı bulduktan sonra ne yapacağım biliyor musun? İkinizi de o mezara üst üste gömeceğim. Osmanlı köpek! Bölgede ne kadar adamlarımız varsa hepsini buraya istiyorum. Araçları ve silahlarıyla beraber. O kızı bulun getirin bana. Ölmüşse cesedini. O bombayı götüren adamı bulun. Sallanmayın. Kaldır. Hadi. Çabuk.
Oradaki askerleri öğren. Başlarında kim var? Onlarla bir iletişim kurmanın yolunu mutlaka bulun. Onlarla ne yapıp edip bir iletişim kurun. Hemen çabuk.
Bir ok. Yaydan nasıl çıkarsa öyle fırladı karanlık yüzbaşı. Bilmiyorum ama gözlerindeki o nefreti kayalar görse kayalar erirdi. Ömrümde ilk kez karanlık yüzbaşının gözünü ayırmadan üzerine doğru koştuğu o teröriste acır gibi oldum. Hiç kolay bir ölüm olmayacak dedim kendi kendime. Hem de hiç.
Okan! Okan! Okan komutan nereye gidiyor? Ne yapıyor Okan? Cevap ver!
Bilmiyorum komutanım. Tüfeğini bana bıraktı, koşmaya başladı.
Umay! Umay duyuyor musun beni Umay? Umay indir.
Komutanım karanlık yüzbaşı bekleme emri verdi komutanım.
Allah kahretsin. Boran, Timur hemen uçun komutanı korumaya alın. Hemen hemen hemen. Umay. Umay kaç kişiler?
3 kişi komutanım. İkisi geri çekildi, üçüncüsü o hatta ilerlemeye çalışıyor.
Tepedeki ikiyi indir. Diğeri komutanın.
Anlaşıldı komutanım. Hadi. Çıkar şu lanet kafanı. İşte böyle.
Okan komutan nerede?
Çakalın peşine gitti.
Ah! Umay silahı çalış.
Allah'ına kurban senin be. Allah'ına kurban senin.
O benim kardeşimdi. O benim kardeşimdi. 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 O benim kardeşimdi.
Komutanım. Ne oldu şerefsiz?
Alan temiz komutanım.
En büyük sorunumuz da bu komutanım. Yani oraya asla o herifin dediği saatte varamayız. Ayrıca yani kampın nerede olduğunu, nöbetçi sayılarını, mayın durumunu hiçbir şey bilmiyoruz komutanım.
Obada bir kamyonet var, o da çalışmıyor. Ya helikopterleri kullanamaz mıydık komutanım? Ha? En azından bir noktaya kadar.
Olmaz Ercan. Geldiğimizi duyarsa elinde rehineler var. Hepsini öldürür.
Lan keşke taarruz helikopterleri burada olsaydı ya.
Saat kaç?
5 geçiyor komutanım.
Bir yolu olmalı ya. Sessiz, gürültüsüz gitmenin bir yolu olmalı.
Komutanım, belki de burada mevzilenip saldırmalarını beklememiz daha doğru olacak. Rehineler için hepimiz çok üzülüyoruz. Ama buradaki insanların hayatlarını da riske atmış olmayalım.
En hızlı intikalle bile oraya varmamız en aşağı 3 saat alır.
Ercan,
Komutanım.
şu arkadaki çadır var ya.
Evet.
Görüyor musun onu?
Aha.
Ona bir bak bakayım ne var onun içinde ya.
Emredersiniz.
Soluk soluğa koşanlara andolsun. Tan ağrırken baskın yapanlara, ayaklarından kıvılcım çıkartanlara andolsun. Tozu dumana katanlara ve düşman toplumunun ortasına dalan atlara andolsun.
Gökyüzü depreşip yarılır. Deniz çalkalanır, dibi görülür.
Deniz dibinde dokuz ayrı karataş dokuz yerden kopar. Dokuz yerden kopunca dokuz kuşaklı bir sandık çıkar. Dokuz demir atlı kişi ondan çıkar. Onun ikisi başbuğ olur vuruşan büyük doğru atlar üzerinde. Önde kolları kılıçlı asker olur. Arkada kuyrukları mızraklı asker olur. Ağaçlar üstüne yürüse ağaçlar yok olur. Canlı üstüne yürüse canlı yok olur. Biz askeriz. Paraşütle binlerce metreden atlar, hendeklerden geçer, dondurucu soğukta, kavurucu sıcakta savaşırız. Tanka bineriz, uçağa, cipe, gemiye, bota bineriz. Ama ata binmeyiz. O gece karanlık yüzbaşının haykırışıyla atlarımızı mahmuzladık. Nasıl söylesem, sanki hepimizin içinde eksik olan bir şey tamamlanmıştı. Sanki yüzyıllar önce unuttuğumuz kanatlarımıza tekrar kavuşmuş, yeniden uçuyorduk. Koca Ozan ne güzel demiş. Yiğit yiğidin yoldaşı, at yiğidin öz kardeşi. Öz kardeşlerimizle bir akına çıkmıştık. Yer bizim yanımızdaydı. Gök bizim yanımızdaydı. Kayalar, sular, toprak, ay ve yıldızlar bizim yanımızdaydı. Ayaklarından kıvılcımlar saçan atlar bizim yanımızdaydı. O gece önümüzde at koşturan adam Oğuz Kağan mıydı? Metehan mıydı? Emir Timur muydu? Kıratlı Fatih miydi? Sakarya'sının sırtındaki Gazi Paşa mıydı? Yoksa Yüzbaşı Batur Karanlık mıydı? Hala emin değilim. O gece ölüler ve diriler hepsi bizimleydi.
Zaman doldu Tara. Görüyorsun ya, ortalıkta ne bir helikopter, ne bir asker, ne de başka bir şey var. Sessizliği düşün. Şu lanet olası sessizliği düşün Tara. Şu lanet olası kuş uçmaz kervan geçmez yerde tek insanda, tek varlıkta benim. Duyuyor musun beni? Sessizliği düşün. Alış. Sessizliğe alış. Çünkü seni uzun bir sessizlik bekliyor.
Evet. Nasıl öldüklerini görmek istiyorum. Hadi başlayalım. Bu ne böyle? Ne bu? Ha? Bak böyle aval aval. Ne oluyor bir bak hadi. Bu atlar da nereden çıktı böyle?
Bunlar kaçmıştı. Başıboş atlar işte.
Hepsi mi başıboş? İyice bakın hadi.
Hiçbir şey yoktu. Sadece atlar.
Ha. Ha. Umutlandın mı? Ha? Ne sandın? Türkler atlarıyla, kılıçlarıyla gelecekler, sizleri kurtaracaklar mıydı yani? Ha? Bak, bu iyiydi işte. Bu çok iyiydi. Gerçekten çok iyi. Lanet olası.
Umay, sadece iplere çalış. Hepsi serbest kalmalı, hepsi.
Emredersiniz komutanım.
Oğuz, her yer karanlık.
Hadi ağır silahlarınızı sıkın. Makinalarla. Hadi. Hepsini gebertin. Hepsini öl istiyorum.
Oğuz, bulun şu namussuzu, gözünüzü dört açın.
Tamam korkmayın. Biz Türk askeriyiz. Artık kurtuldunuz.
Şu tarafa gitti.
Ha?
O şu tarafa gitti. Terör başı şu tarafa gitti.
Yiğit!
Çöz arkadaşım çöz.
Buralarda Ecel sen misin? Öyle mi? Ha? Konuşsana lan! Ha? Buralarda Ecel kim?
Komutanım.
Ha? Burada ölüm kimmiş? Konuşsana lan! Kimmiş burada söyle!
Komutanım.
Ha? Ecel kimmiş söyle konuş! Ha?
Komutanım. Az da olsa sağlam kalması lazım o şerefsiz.
Ha?
Komutanım.
Paketle.
Kalk. Kalk! Yürü! Yürü dedim sana.
Kaç! Rahat! Oğuz Timi, 10 dakikaya boşaltıyoruz. Hızlı olun. Hem pislikleri temizleyin. Okan, şuna da bir zincir bul. Sıkı bağlayalım, kaçmasın.
Emredersiniz komutanım. Kalk.
Etrafta mühimmata dair ne varsa toplayın.
Yürü.
Her şeye ihtiyacımız olabilir.
Yürü.
Sen de.
Komutanım.
Yürü. Dikkatli.
Emredersiniz.
Yaşar! Gel hadi gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.